Herkese merhaba arkadaşlar. Number'ların ikinci dersine başlıyoruz. Arkadaşlar bu dersimize NaN'ın ne olduğunu öğrenerek başlayacağız. NaN'ın İngilizcesi not a number demek. Peki not a number nedir? Bir sayı değil anlamına gelir arkadaşlar. Türkçesi budur. Peki hangi durumlarda biz NaN sonucunu elde edeceğiz? Bir string ile bir sayıyı işlem yaptırdığımız zaman arkadaşlar bize NaN sonucunu verecektir JavaScript. Şimdi bir örnek yapalım bununla ilgili. İki tane değişken tanımlayacağım ben. X ve Y adında. Daha sonra arkadaşlar bu X değişkenime bilişim dünyası yazacağım. Şu anda X değişkenim hafızasında bilişim dünyası stringini tutuyor. Y değişkenimize ise bir sayı verelim. Y değişkenimizin de değeri 11 olsun. Şu anda arkadaşlar X değişkenimizde bir string var. Y değişkenimizde ise bir sayı var. Şimdi ben bu sayılarımı birbiriyle çarptırmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Buraya x çarpı y yazıyorum arkadaşlar. Bir bakalım sonucumuz ne olacak? Gördüğünüz gibi arkadaşlar NaN sonucunu elde ettik. Yani JavaScript bana bu bir sayı değildir dedi. Gördüğünüz gibi. Şimdi NaN ile bir sayıyı toplarsak sonuç ne olacak acaba? Burada şöyle yapalım arkadaşlar. 3 satır kullanmayalım. Şöyle tek satırda işlemimizi halledelim. Buraya bilişim yazalım. Çarpı diyelim 11. Evet, şu anda arkadaşlar bakın x değişkenim sonucunu görmek istediğim zaman ben gene NaN sonucunu alacağım. Şimdi ben bu NaN ile bir sayıyı toplarsam sonuç acaba ne olacak? İkinci değişkenimiz y olsun ve arkadaşlar ben y değişkenime de 5 değerini vereyim. Ve şimdi bu NaN ile bir sayıyı toplayacağım. Yani x değişkenim ile y değişkenimi toplayacağım ve bakalım sonucumuz ne çıkacak. Şu anda x değişkenimiz hafızasında NaN sonucunu tutuyor. Y değişkenimiz ise şu anda 5 değerini tutuyor arkadaşlar. Yani bir sayı tutuyor. Bakalım sonucumuz ne olacak? Gördüğünüz gibi sonuçta bir değişiklik olmadı. Sonucumuzu gene NaN olarak bulmuş olduk. Şimdi NaN ile bir string toplanırsa ne olacak? Yukarısı NaN arkadaşlar. Buraya da y değişkenimize de bir string değer yazalım. Biz 5'i tırnak işaretlerinin arasında yazarsak şu anda bu bir string olmuş olur. Şimdi toplama işlemini yapalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, NaN ile string toplandığı zaman bu ikisini birleştirdi. Sayıda aynı sonucu elde etmemiştik. Sayıda sadece NaN sonucunu görmüştük. String'de ise birleştirme işlemini yapmış oldu arkadaşlar. Bir de NaN'ın veri türüne bakalım. NaN'ımızın acaba veri türü ne olacak? Veri türünü bulabilmek için typeof kullanıyorduk. Burada typeof'umu kullandım ve bakalım veri türümüz ne çıkacakmış. Gördüğünüz gibi number çıktı arkadaşlar. Yani NaN'ın veri türü her zaman number çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi NaN'ın veri türünü de öğrendiğimize göre isNaN'a geçebiliriz. IsNaN İngilizce'de arkadaşlar am is are başa geldiği zaman bir soru cümlesi ortaya çıkar. Burada da JavaScript'te de aynı şey geçerli arkadaşlar. Bakın, is not a number. Türkçesi nedir? Bir sayı değil mi? Bir sayı değil mi? IsNaN'ı gördüğünüz zaman her zaman bu soruyu sorun. Bu soruyu sorduğunuz zaman çok rahatlıkla çözebileceksiniz arkadaşlar soruları. Şimdi bakalım, isNaN'ı kullanalım. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz? isNaN'ın kullanım şekli şöyle oluyor arkadaşlar. isNaN'ı yazıyoruz ve burada hangi değişkenin sorgulamak istiyorsak o değişkenimizi parantez işaretlerinin arasına alıyoruz. Ben şu anda x bir sayı değil mi diye sorgulamış oluyorum arkadaşlar isNaN'ı kullanarak. Şimdi bakalım, x bir sayı mıydı? Hayır arkadaşlar, ben bir string ile bir sayıyı çarptığım için bu bir sayı değildi ve NaN olarak döndürüyordu x değişkenimizi. Ben şu anda x'e bir sayı değil mi diye soruyorum ve evet yanıtını alıyorum arkadaşlar. Evet, x bir sayı değil. O zaman bana true döndürecektir. Gördüğünüz gibi true'yu döndürmüş oldu. Peki burada sadece 11 olsaydı, yani x değişkenimiz hafızasında bir sayıyı tutmuş olsaydı o zaman ne döndürecekti? O zaman da arkadaşlar gene aynı soruyu soracağız. X bir sayı değil mi? Hayır, bir sayı. O zaman arkadaşlar hayır yanıtını verdiğim için burada bana false döndürecektir. Gördüğünüz gibi. Yani buradaki isNaN'ın içerisindeki değişken bir sayı ise false döndürüyor. Bir sayı değilse her zaman true döndürür arkadaşlar. Şimdi isNaN'ı da öğrendiğimize göre şimdi infinity'ye geçebiliriz. Infinity sonsuzluk demek arkadaşlar.
Peki biz Infinity'yi nasıl kullanıyoruz? Arkadaşlar, Infinity'yi burada size gösterebilmem için, bir örnek üzerinde anlatabilmem için while döngüsünü kullanmam gerekiyor. While döngüsünü henüz öğrenmedik ancak ben size burada kısaca ne olduğundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle ben burada iki tane değişken tanımlayacağım. İlk değişkenim sayı olacak ve sayı değişkenime ben 2 değerini vereceğim. Daha sonra arkadaşlar ikinci değişkenimiz de metin olacak. Ve ben metin değişkenime ise boş bir string atayacağım. Bakın şu anda tırnak işaretlerimi kullandım ancak içi boş. Neden bu şekilde boş olduğunu size az sonra anlatacağım arkadaşlar. Şimdi burada while döngümüzü kullanıyoruz. While döngümüzü kullandıktan sonra parantez işaretlerimizi açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir de süslü parantez kullanıyoruz. Şimdi ben burada ne yapmış oldum? While döngümüzün formatı bu şekilde arkadaşlar. Burada parantez işaretlerinin arasına döngümüzün şartı yazılır. Bu döngü sağlandığı müddetçe süslü parantezlerin içerisindeki kod bloğu çalışır. Şimdi buraya döngümüzü yazalım parantez işaretlerimizin arasına. Ben şöyle bir döngü yazacağım buraya. Sayı değişkenim sonsuzluğa eşit olmadığı müddetçe benim bu döngüm çalışacak arkadaşlar. Sayı değişkenimin şu anda değeri 2. Sayı değişkenim sonsuz olmadığı müddetçe bu döngümün içerisindeki kod bloğu çalışacak. Sonsuza eşit olduğu zaman, yani sayı değişkenim de infinity olduğu zaman arkadaşlar döngünün dışına çıkacak. Döngünün dışında da ben metin değişkenimi yazdırmak istiyorum. Yani döngünün dışına çıktığı zaman artık arkadaşlar benim metin değişkenimi yazdırsın. Buraya geliyorum ve metin değişkenimi document.write komutumun içerisine yazıyorum. Şimdi while döngümüzün içerisine ne yazacağız? Asıl önemli olan bu. Ben arkadaşlar sayı değişkenimi, yani 2'yi her seferinde karesini alacağım. Peki karesini nasıl alıyoruz? Sayı eşittir sayı çarpı sayı diyerek alıyoruz arkadaşlar. Sayı değişkenimin her seferinde karesini alacağım ve daha sonra aldığım bu değeri metin değişkenime aktaracağım. Metin değişkenime bu şekilde de aktarıyorum arkadaşlar. Sayı artı metin diyerek çıkan sonucu en sonunda metin değişkenime aktarıyorum. Ve her seferinde de bir alt satıra geçsin arkadaşlar. Sayılar birbiriyle karışmasın, iç içe geçmesin. O yüzden burada bir de BR etiketimi kullanıyorum.
Şimdi bir bakalım nasıl bir sonuç elde etmişiz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önce 2'nin karesini aldı, 4 yaptı. Daha sonra 4'ün karesini aldı, 16 yaptı. 16'nın karesini aldı, 256 yaptı. Bu şekilde her seferinde en son sonucun karesini alarak gitti ve daha sonra karesini alacak bir rakam kalmadı ve buraya infinity yazdı. Infinity yazdıktan sonra, yani sayı değişkenimizin değeri artık infinity olduktan sonra döngünün dışına çıktı ve hepsini teker teker yazdırdı. Şimdi bunu Paint üzerinde anlatayım arkadaşlar size. Bu şekilde daha akılda kalacaktır Paint üzerinde anlatarak. Şimdi bizim bir sayı değişkenimiz var. Bir de metin değişkenimiz var. Sayı değişkenimiz şu anda hafızasında 2 değerini tutuyor arkadaşlar. Şimdi döngünün içerisine giriyoruz. 2 sonsuza eşit değil mi? Evet, eşit değil. O zaman döngünün içerisine girdik. 2 ile 2'yi çarptık. 4 değerini bulduk ve 4 değerini sayı değişkenine aktardık. Artık sayı değişkenimizin değeri 4 arkadaşlar. Şimdi 4 ile metini birleştiriyoruz. Metin zaten boş bir string'ti arkadaşlar. Metin değişkenimizin yeni değeri 4 oldu ve 4 olduktan sonra arkadaşlar bakın bir alt satıra geçti metin değişkenimiz. Bir alt satıra geçti. Burada BR etiketimizi kullanmıştık. Şimdi ne yaptık? Tekrar döngünün şartına geldik. 4 sonsuza eşit değil mi? Evet, eşit değil. Tekrardan döngünün içerisine girdik. 4 ile 4'ü çarptık. 16'yı sayı değişkenimize aktardık. Daha sonra arkadaşlar bir alt satıra geçmiştik biz. 16 ile boşluğu topladık. Burada boş stringimizi topladık ve metin değişkenimizin yeni değeri artık 16 oldu. Ve BR etiketimizle bir alt satıra geçtik. Sayı değişkenimizin en son değeri 16 idi. 16 sonsuza eşit değil mi? Evet, eşit değil. O zaman döngümüzün içerisine giriyoruz. 16 çarpı 16 256. 256 ile metin değişkenimizdeki boş stringi birleştirdik ve arkadaşlar artık metin değişkenimizin yeni değeri 256 oldu ve BR etiketimiz ile bir alt satıra geçti. Bu şekilde arkadaşlar her seferinde sayıların karesini alacak ve en sonunda sayı değişkenimiz sonsuza eşit olacak. Sonsuz sonsuza eşit değil mi?
Hayır arkadaşlar, sonsuz sonsuza eşit. O zaman ne yapacak? Döngünün dışına çıkacak ve benim artık metin değişkenimi yazdıracak. Yani buradaki komutları yazdıracak. Bakın gördüğünüz gibi 4, 16, 256 diye gitti ve sonsuza kadar yazdırmış oldu arkadaşlar. Şimdi Infinity'yi de öğrendik arkadaşlar. Ancak Infinity ile ilgili size bahsetmem gereken bir iki kural daha var. Şimdi bunları artık silebiliriz. Bir sayı sıfıra bölündüğünde de biz infinity sonucunu elde ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda sayı değişkenimizin değeri 2. Ben 2 bölü 0 yapacağım. Ve burada sayı değişkenimi yazdıracağız. Bakalım sonucumuzu ne olarak göreceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir sayıyı sıfıra böldüğümüz zaman sonuç her zaman infinity çıkacaktır. Ancak burada biz buradaki sayımızı eksi yaparsak, yani eksi 2'yi sıfıra bölersek bu sefer sonucu eksi infinity olarak göreceğiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de infinity'lerin veri türüne bakalım. Acaba sonuç infinity çıktığı zaman veri türümüz ne oluyormuş? Veri türünü görebilmek için type of kullanıyorum. Sayı değişkenimin değeri şu anda infinity arkadaşlar. Bakalım infinity'nin veri türünü ne olarak yazdıracak? Gördüğünüz gibi arkadaşlar number olarak yazdırmış oldu. Şimdi infinity'leri tamamen öğrendik. Şimdi sayı dönüşümlerine geçebiliriz. Bizim sayı değişkenimizin değeri 121 olsun arkadaşlar. Şu anda ben bu 121 sayısını onluk sistemde yazmış oldum. Bizim sadece sayılarımız onluk sistemde olmuyor arkadaşlar. 16'lık, 8'lik ve 2'lik sistemde de bizim sayılarımız var. Şimdi ben 16'lık, 8'lik ve 2'lik sisteme çevirme işlemini yapacağım. 10'luk sistemden 16'lık, 8'lik ve 2'lik sistemlere çevireceğiz arkadaşlar sayılarımızı. Bunun için document.write komutumuzun içerisine yazdırma işlemini yapacağız. Şimdi biz bir 10'luk sistemdeki bir sayıyı 16'lık sisteme çevirebilmek için arkadaşlar önce buradaki sayı değişkenimizi yazıyoruz. Sayı değişkenimizi yazdıktan sonra toString diyoruz. Buradaki komutumuz toString arkadaşlar. Daha sonra toString'in içerisine kaçlık sisteme çevirmek istiyorsak onu yazacağız. Ben 16'lık sisteme çevirmek istiyorum. O yüzden buraya 16 yazdım. Şimdi arkadaşlar artı koyalım. Ve 8'lik ve 2'lik sistemi de yazdıracağımız için buraya bir BR etiketi koyalım. Alt satıra geçirmiş olalım bu şekilde. Buraya bir de arkadaşlar 16'lık sistem yazalım. 16'lık Sistem yazalım. Tabii ki tırnak işaretlerimizin arasına almamız gerekiyor. Ve burada bir de virgül koyalım. Şimdi bakalım 16'lık sistemde kaç olduğunu görebilecek miyiz? Buradaki 121 sayımızın bir yerde hata yaptık. Tekrardan kontrol edelim. 16'lık sistem diyoruz. Şurada tek tırnağı kullandığımız için mi oldu acaba? Tekrardan kontrol edelim. Şurada arkadaşlar artıyı kullanalım. Sayı nokta toString dedik. Arkadaşlar şurada artı kullanmıştık. Ben aşağıya 8'lik ve 2'lik sistemleri de yazdıracağım için burada artı işaretimi kullanmıştım. Bunu kullandığım için yazdırma işlemini yapmadı. Şimdi tekrardan bakalım görebilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi 16'lık sistemde 79'muş bizim 121 sayımızın değeri. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi 8'lik sistemde acaba değerimiz kaç olacak? Bir de buna bakalım. Buraya 8 yazıyorum. ToString'in içerisinde de 8 yazıyorum arkadaşlar. Şu an ben 8'lik sistemde 121 sayımın değerini görmek istiyorum. O yüzden içerisine 8 yazdım. Bakın 8'lik sistemde de 121 sayımızın değeri 171'miş. Şimdi artı işaretimizi tekrardan koyalım. Bakın şu an burada artı koyduğum için bakalım görebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi hiçbir sonuç alamadık arkadaşlar. Ancak ben burayı kopyalayıp bir alt satıra attığım zaman bakın şu anda bir sonuç alabileceğim. Gördüğünüz gibi. Yani burada diyor ki artı koyuyorsanız diyor mutlaka bir alt satırda da bir şeyler olsun diyor. Bir şeyler yazın diyor. Eğer yazmazsanız ben size hiçbir şeyi göstermem diyor. Bu şekilde arkadaşlar JavaScript'in bir kuralı var. Şimdi ikilik sistemde bir de bakalım. 121 sayımızın değeri kaçmış? İkilik sistemde sıfırlar birler oluyor arkadaşlar. Bakın 1 1 1 1 0 0 1. Gördüğünüz gibi 121 sayımızın da ikilik sistemdeki karşılığı buymuş. Evet, sayı dönüşümlerini de öğrendiğimize göre arkadaşlar şimdi size nesneleri göstereceğim. Bizim sayılarımız bir nesne olabilir arkadaşlar. Peki nasıl nesne olacak? Bu sefer sayı değişkenimizin değeri 123 olsun. Ve burada bir değişken daha tanımlayalım. Bu değişkenimizin değeri de y olsun. Sayı değişkenimiz demeyelim de x değişkeni diyelim arkadaşlar buraya.
Şimdi biz bir y değişkenimizi bu sefer bir nesneye çevireceğiz arkadaşlar. Bakın, yukarıdaki x değişkenimiz şu anda bir sayı, number. Y değişkenimizi ise bir nesne yapacağız. Bunun için new anahtar kelimesini kullanıyoruz. Ben new'in içerisine new'in yanına number yazdım ve number'ın içerisine de parantez işaretlerinin arasına 123 yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ben artık y değişkenimi bir nesne haline, yani bir object haline getirmiş oldum. Bakın, şu anda ben bu x ve y değişkenlerimin veri türünü öğrenmek istediğim zaman benim x değişkenimin veri türünü number, y değişkenimin veri türünü ise bir nesne olarak gösterecektir. Veri türlerini görebilmek için type of kullanıyoruz. Öncelikle x değişkenimizin veri türüne bakacağız. Ve daha sonra bir alt satıra geçip y değişkenimizin veri türünü öğreneceğiz. Şimdi bir bakalım x ve y değişkenlerimizin veri türleri ne olacak? Gördüğünüz gibi x değişkenimizin veri türü number, y değişkenimizin ise new anahtar kelimesini kullandığımız için object olarak, yani bir nesne olarak görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar, bu iki değişkenimizle ilgili bazı sorgulamalar yapacağız. Şimdi ben buradaki x ve y değişkenimin birbirine eşit olup olmadığını sorgulamak istiyorum. Bunun için eşittir yazmayacağız arkadaşlar. Bakın, burayı çok sık karıştırılır. Eşitlik sorgulamak için her zaman iki tane eşittir kullanılır. X ve y değişkenimiz eşit mi diye şu anda ben sorgulama yapıyorum. Burada arkadaşlar ikisinin de değeri 123 olduğu için bu iki değişkenimiz birbirine eşittir ve bana true döndürecektir. Gördüğünüz gibi true'yu döndürmüş oldu. Şimdi bir de kesin eşit mi? Bunu sorgulayalım. Kesin eşitliği sorgulayabilmek için biz 3 tane eşittir kullanıyorduk arkadaşlar. Önceki derslerimde de size anlatmıştım. Peki kesin eşittirdeki sorgulama eşitlikteki sorgulamadan farkı ne oluyor? Arkadaşlar, kesin eşitlikte hem değerler birbirine eşit mi hem de veri türü birbiriyle aynı mı? Bu sorgulanır. Şimdi değerlerimiz birbirine eşit ancak veri türlerimiz birbirine eşit değil. X değişkenimizin veri türü number, Y değişkenimizin veri türü ise object. O yüzden arkadaşlar kesin eşitliği bana false olarak döndürecektir. Yani bu iki şartımızdan ikisinin de sağlanması gerekiyor arkadaşlar, True döndürebilmesi için. Ancak burada sadece tek bir şart sağlanıyor. Yani bunların veri türleri eşit olmadığı için bana false döndürecektir. Gördüğünüz gibi. Benim arkadaşlar bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde artık number metotlarını öğrenmeye geçeceğiz. Derslerimin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.